Merhabalar efendim, merhabalar. Hayırlı kızlar, merhabalar. Hiç öyle sormuyorlar. Bizim sanat tarihi bölümü öğrencilerimizle sanat tarihi bölümü hocamız. Yine burası eski bir konak. Eski bir konak. Hocam özellikle şunu belirtmek istiyorum. on dokuzuncu yüzyıl tasvir sanatının örneklerini bu konaklarda görebiliyoruz.
Aa, evet. İn, İnci Hoca bunlardan çalışıyor. Evet.
İnci Hoca çok çalışır. Yücel Hoca da çok çalışır, Yücel Hoca'nın.
Evet. Evet.
Burada bir türbe var, yatır var. E, yatır. Burada da e, gemiler, özellikle on dokuzuncu yüzyılda gemiyle ticaret yapıldığını gösteren resimler konaklarda, camilerde çok fazla. Çok fazla tasvir edilmiş.
Ayşe Hoca
Tasvir sanatının da en güzel örnekleridir aslında.
son iki bin yirmi ikide bir makale yazdı. E, Muğla'daki Eyfurtları Camii'nin duvar resimleri diye.
Aa, çok güzel. Ben bilmiyorum, okuyayım o makalesini.
Evet.
P D F olarak var mı hocam?
Var var.
Ha, tamam. Ee,
Dergi vardı üzerinde. Şimdi tam hatırlayamıyorum.
hmm.
Ha, art sanat olması lazım.
Aa, sanat mı? Ha. Evet, bu şekilde evlerde orijinal bu. Bozulmuş falan değil. Bir de konaklarda özellikle mermer görünümlü, e, orijinallerinde mermer ama orijinal olarak olmadığı için şu an restore edilirken orijinale yakın olarak restore edildiği için mermer görünümlü bir boyama sistemi. Ama orijinalleri de böyle yani. Mesela Madam'ın evi böyle. Evet. Geleneksel biraz kadın. E, aslında bu geleneksel Muğla desek daha iyi olur. Çünkü eğribaş baş, yani Muğla'nın düğünlerinde özellikle eğribaş e, olarak adlandırılan bu başa takılan takı bir Türkmen takısıdır aslında ve bu e, şeydir, e, yan takılır ve mutlaka bir cam çiçeği olur yanında.
Hı hı. Hı.
Bizim e, buradaki Çomak Dağı'nda da aynı şekilde ama onlar da böyle eğribaş değil de daha çok başın altında sakındırakla beraber bir kep vardır üstünde. O
Bir anlamı var değil mi yanlara başa?
yan takılıyor yani, yan eğribaş oradan geliyor. Böyle takılacak, böyle üstünde teknik olarak yapılmış ipek üzerine bir yün dalga. Burada yazıyor zaten, oradan da okuyabilirsiniz arkadaşlar. Evin özellikleri yazıyor. Bu Emin Ağa Konağı. Ay ne yapıyorsun? İyisiniz? Nasılsınız? İyiyim vallahi, sağ olun. Siz nasıl? Ay siz ne yapıyorsunuz? Vallahi küstüm ben müzeye.
Berna Hoca aynı ben. Yedi düvelle barışık.
Küstüm yani müzeye.
Yok, değil hocam.
Yok ya, görünmezlik değil de çok işlerimiz çok fazla şey oldu.
Evet.
Çok yoğun çalışıyorum. Gelmek vallahi çok bazen ya.
Ama şey çok güzelmiş ya. Hayır, burası.
Ne düşünüyorsun Enes?
Ya benim ilgim buralara ya.
Dokusu da çok güzel.
Evet.
Siz ne yapıyorsunuz?
Abdest alayım.
Tam bir sanat tarihçisi.
Ay, daha iyi oldu valla. Ne güzel ya.
Başka güzel yani. Yarım hayatımı da geçti neredeyse.
Benim kurbanım.
Gezerken temizlenmek de gerek değil mi?
Evet evet.
<laughs>
Allah en güzel iş inşallah.
Keşke kedi olsak yalanırdık.
Allah sağ olun. Çok güzel. Teşekkür ederim. Öyle işte uzaktan eğitim.
Burada hatıra fotoğrafı çekilebiliyoruz mu acaba?
Yedi sene başında.
Sen otur, ben seni çekeyim.
Otur. Ama şey değil de onlar.
Ya nasıl oluyorlar?
Oturuyormuş gibi yap.
Şey olur, bir tane video vardı ya, al kırdın.
Oturuyormuş gibi yap.
Hocam bir de bacaklar ayrılıyor buradan.
Nerede?
Çok şey yapmayalım.
Hangi bölüm?
Sağlık Geçen yıl Haziran'a dört yıl geçecek.
Aa, çok iyi ya. Bitirdi, açtı. Ay çok iyi yaptın.
Sınava girmiştim. Haziran'da yüksek mühendisliğine şu anda.
Vallahi süper. Ay çok sevindim ya. Aferin ona.
İnşallah yani
Yavrum
İnşallah o zaman sizlerin desteğinizi.
Devam etsin.
İnşallah hocam.
Sanatçıları çok belki şey yapamıyorlar.
Ama o biraz daha böyle şey.
Öyle mi?
Dışarı çıkmış arkadaşlar. Bu biraz çok şey yapmış.
Ha, iyi iyi, çok iyi, çok iyi.
Evet.
Hocalarımız ve öğrencilerimiz sanat tarihi
Evet. Bizim için çok keyifli oldu.
Mesela şu panomuzda bu kutsal alanın kısaca tarihçesini anlatıyor. Restore edilmeden önce durumu farklı fotoğraflarda görülüyor.
Şu şöyleydi, sen restore edildi. Yani insanların dışına yıkıldı yıkılacak şeklindeydi. Ee,
Arkanızdaki panomuzda restorasyon aşamasını anlatıyor. Fotoğraflarda odadan önceki ve şimdiki durumunu gösteriyor.
Güzel restore edildi ama buralar.
Evet, güzel.
Bayağı
Derslerimizin birinde belki hep böyle bir şey anlatılabilir.
Ama bunun aynısı kendi benim var şundan. O bu bölgenin cicim dokumasıdır.
Hı hı. Hı
Ee, şu karşıdaki e, cicim ve zili karışık o. Ee, önemli bir hediye aslında o e, hediye demeyeyim de taşımak için kullanılır ama
hı. Hı.
Çuval gibi.
gelin çuvalıdır o aslında. Gelin için çeyiz çuvalıdır aslında. Yani en çok çünkü onlar e, kullanacakları için süslü olur.
Gelin bohçası gibi.
Yani süsleme dediğim şey de üstündeki motiflerdir. Dokuma olarak da cicim yapılmıştır. Bu da bu bölgenin e, battaniye olarak adlandırılan ama yaygı olarak da yün yaygısıdır. Orijinal yani hocam hepsi. Kullanılan bütün mutfak araç ve gereçleri genellikle e, özellikle bu iki katlı olan evlerde e, ibadet etmek için kullanmışlar burayı. Seccade, e, namaz kılmak amacıyla böyle bir küçük alanları var. Onun için kullanmışlar.
Çok güzel, akıllıca.
Bu da var hocam.
Evet, böyle bir...
Özel bir bölüm.
Efendim? Sen nereliydin?
Annemlerin Denizli Çivril annem bu tarafta tarafı.
Aa, Çivril ama yörüktür ya bayağı.
Yörük aynısı yani kare biçiminde var hocam. Ben
Öyle mi?
Tamam, sen cennette doğmuşsun.
onun Çivril'de değil.
Vallahi. <laughs> Sırtı yere gelmesin.
Hatta aynı plan şeması.
Plan aynı şema.
Sadece orası şey, kargılı ev.
O ev duruyor mu şu anda?
Bildiğimiz duruyor.
Duruyor.
Evet.
Peki oturan var mı?
Oturan var, dedem oturuyor.
Ay çok güzelmiş.
Dedem oturuyor, onu tanımaz var.
Şu.
Sana bıraksın orayı.
Yani hocam bırakmaz.
Aa, evet.
Hep bahsettim.
Ay canım sağ ol, teşekkür ederim. Ee, şimdi arkadaşlar bu görmüş olduk. Bakın yanıma gelin şöyle.
Ne kadar güzel bir
Bu gerçekten e, örme sanatının en güzel örneklerini oluşturan çanta yapılmış.
Enis.
Günümüzde de e, Trabzon işi veya kazaziye olarak adlandırılan el sanatları örnekleri içerisinde yer alan, özellikle Antep ve Trabzon taraflarında yapılan e, şeyde kazaziye daha çok Antep tarafları, e, Maraş tarafları özellikle e, e, ama bir örgüdür yani bu.
Hı hı. Hı hı.
Hazır bir iş değil, örgüdür. Bunlar da Türkmen takıları.
Gümüşü nasıl olmuş?
Şunlar da e, arkadaşlar ele takılan halhaldır aslında. Halhalı biz şöyle biliriz. Veya e, dövme veya halhal ele takılan halhaldır bu. Bir ayaklara takılan vardır, bir de ele takılan
Şey gibi.
E Barış Manço'nun şarkısı yüzünden ayağında gümüş halhal diye.
vardır. Evet.
Doğru, el
Aynen.
Sanki sırf ayağa takılıyor gibi.
Yok değil, elde de var hocam, elde de var. Hatta bu ele takılanların adı şahmarandır.
Şahmaran.
Hı.
Ha, Şahmaran bir e, efsaneyi anlatır ama bu arada Şahmaran'dır asıl gerçek adı.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Bilginiz olsun. Bunlar da gümüş.
Ay evet, çok güzel bilgiler. <laughs>
Gümüş. Şu da, şu da, şuradaki de göze sürme çekmek için içerisinde
Hı.
Aa evet.
e, içine koyarlar o sürme tozunu.
Hı hı.
E, ıslatırlar. Bunun içine koyarsınız.
Ne diyoruz günümüzde? Eyeliner. Ben de Instagramcı olarak öğrendim burada.
Eyeliner diyorum.
Eyeliner. <laughs> Şu anda benim gözümde de var.
O da o da öyle sürme, hatta dörde bir bakın isterseniz, bakın sürme sürmeden olarak geçiyor.
<laughs> Sürme, sürmeden pirinç. Pirinçten yapılmış.
Pirinç geç pirinç, evet pirinç geç Osmanlı dönemi. O da önemli bir şey.
Neydi pirinç, neyin karışımıydı, hangi madde, hangi madde? Tunçla neyin karışımıydı? Şimdi <laughs> aklıma geldi mi?
Ani sorular sorma.
Sormayayım mı?
Bakır olması lazım.
Bakır.
Evet, bu da el yazması.
Müdüriyetin çalışma.
Resimler de öyle el yazması. Bunlar e, mühürler, saatler, keseler, iğne oyası keseler.
Enis. Al biraz sen çek. Biraz ben çıkayım videomda. Al hadi sana teslim ediyorum.
Evet, mesela aşağıdakiler müze, halı evindekiler biraz başarısız o anlamda. Bir karkas halinde gördüğüm için.
Aha.
<laughs> Ee, acaba bunun tür şeyleri nasıl yapsak diye çok, mesela tavana bakın.
Hmm.
Çomak Dağı dediğim evlerde tavanlar hep böyledir.
Hı, evet.
Ve buradaki eski evlerde de tavanlar böyledir. Özellikle ağa konaklarında. Tavanlara, işlemelere bakın. Kenarlara, e, süslemelere özellikle bakarsınız iyi olur. Ve e, küçük el sanatlarına, özel ipek üzerine işlemeler çok meşhur bu bölgede. Yani bu da bu bölgenin çalışması.
Çok güzel.
Yani burası e, şey olarak yapılmış, konuk odası olarak. Karşı tarafta yatak odası, gelin yatak odası.
Aa.
Bu burada yaşayan ailenin bilgisi buradakilerde arkadaşlar. Geleneksel yaşam. Yani bu evde oturan e, aile, oturanlar daha doğrusu geleneksel yaşamda.
Tek yastıkta kocası. Yastığı tek yastık. Hmm.
Yes, evet.
Burcu bakın, mahallenin ismi Firuz Paşa, cami de Firuz Paşa.
Ay şu yatak rahat mı duruyor gibi diyorsun.
Ama sanat tarihi yazımında Firuz Ağa olarak geçiyor.
Evet, Firuze
Firuze Camii.
Ondan
Camii
Ha.
bizimkiler biraz
Ha,
Karıştırdık.
şaşırdılar.
Firuze, evet olabilir.
Firuz Ağa, Firuz Paşa e, karışıklığına son verdik bu video ile birlikte.
Evet. Evet.
Ha, bebekmiş.
Yok yok değil. Türk kadınları hepsi. Ne Fransız.
Ama sanki böyle şey, bunlarda da sanki böyle bir şey takıyorlar.
Onlarda da takılıyor ama ya onlar kendi geleneklerine göre yapma. O moda tarzı, modaya modaya göre yok yok hiç yok.
Ya etkilenme var mı acaba?
Bunlar tamamen kendi e, yörük kıyafetleri.
Ay çok güzelmiş ama yörük kıyafetleri.
Burada da bir bakın.
Gerçekten. Aniden soru soruyorum.
E, el yıkama
Yörük kıyafeti. <laughs>
suyla o zaman bu şey yok tabii. E, tasın içerisinde el yıkanıyor. Bunlar da peşkirler, dokuma peşkirler. E, yıkandıktan sonra tutuyorsun hepsi. Bunlar da peşkir. Uçlara iş, işlemeli. Bak mesela şunlar ipek peşkir hepsi.
Hocam neymiş o?
Peşkir. Dokuma bunlar. Bu da e, nalı biliyorsunuz zaten. Bu gümüş nalı. Bunlar hakikaten kullanılabilir olan şeyler.
Bunu giyiyorlarmış ya.
Hocam bunu nasıl giymişler?
Sandığın aynısından da gördüm hocam mesela.
Bu nasıl giyilebiliyor ki?
Benzerini.
Şimdi sizinle uçacağım geleceğim.
Çıkararak mı?
Gerçekten aynaları var hocam ya.
Vallahi uçacağım geleceğim.
Aa, o şeyden, ondan bizde de var. Dikiş makinesinden.
Neyden var? Dikiş makinesi duruyor mu hala?
Evet, hala duruyor.
Biz attık.
Atma sakın. Al, kan, kan ona, kon, konunun üstüne.
Atmam. Evet, atmam.
Tamam mı? Sakın.
Atma atma eğer varsa.
Burada değerlendirin.
Bizde vardı, hiç kıymet bilen yok.
Masasıyla bir hatta.
Uzun, yani Venedik ve çevresindeki
Yol verir misiniz kameramana?
Ha.
yerlerde.
Bu da çok ilginç bir gerçekten.
Bik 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 bik. Bana sonra sonra.
Bu şekilde yuvarlak
Silindirik mi? Evet.
daha iyi çekmesi mi acaba? Sebebi olabilir mi onun?
Onu hiç bilemiyorum.
Çok heyecanlı.
Evet.
Mesela Çomak'taki bacalar hiç böyle değil. Şu birazcık daha gümüşle sanatlı gibi neredeyse.
Evet evet. Yani oraya benzetmişler.
Baksanıza anıtsal bir çalışma yapılmış gibi.
Evet.
Çomakdağ'ınki biraz daha farklı. Mesela bu çok güzel ya.
Ve Muğla merkezde şu kısımda yok işte.
Yok değil mi? Ben de öyle biliyorum yani.
Anıt mezar.
O, mesela şu, şu bacayı da çok beğeniyorum ben. Bu da çok orijinal duruyor.
Hocam yağmur durmuş.
Durmuş mu? Ay çok şükür.
Evet.
Nefes alalım. İçeri mi birer çay?
Evet evet.
Tamam. Ama burada kal kalırız diye dedim.
Adalet orada çalışıyor. Şöyle yapalım, burası karşılama merkezi. Sonra halı müzesine mi? Önce halıya mı gidelim, ne yapalım?
Sıra sıra gidelim hocam.
Sıra sıra gidelim, tekrar O zaman buraya gelelim. Hocalarımızı bekleyelim de.
Ha, ben dışı çekip koyayım.
Evet, o büyük Hekatomnos mezar anıtı olduğu yer burası.
Evet, benim geldiğimde de şu araya girememiştim ben içe.
Yok, oraya giremezsin zaten, sokmazlar. Burası da e, şey e, olarak e, baktığın zaman e, mezar yapılarının olduğu yerler. Mezar küçük mü yine yine e, yazıyor zaten. Yo yo değil. Karya. Karya, Zeus Karya. Aha. Bunu iyi korunmuş. Kutsal sunak bak burada yazıyor. on sekiz. Meandros, Menandros on sekiz. E, e, Uludes'in oğlu e, Edonos'un torunu, ataları da hayırsever olan hayırsever Menandros'u onurlandırmak adına yapılmış bir onurlandırıcı karşılama sütunu diyorum ya.
Evet evet.
O yani.
Çok güzel.
Bak Menandros'un heykeli de günümüzde bu defa bir leylek hanedanlığına yuva olma özelliğiyle uzun yuva adı verilen Korint başlıklı bir mermer sütunuymuş.
Milas'ın fotoğraf mı, video mu?
Fotoğraf da var, video da var.
Oo, çok.
Bende her şey var hocam.
Evet. Karşılama merkezi.
Evet.
Hocam ne yapalım? Girelim mi? Burası karşılama yeri. Hekatomnos ailesinin e, bireyleri buradalar.
Hı hı. Girelim. Evet. Hı hı. Bakalım.
Burada yazıyor zaten. Ama bütün şeylerini Adnan Hoca.
Saygısıyla.
Tamam.
Önce şurayı çek.
Tamam.
Zoom'la.
Burası Saniye, e, yani ben öyle diyorum tabii Saniye teyze.
Evet.
Ben de nasıl şimdi yaşıyorum, garajımda yaşıyorum.
Giriş, giriş boyu.
Giriş aynen böyle orijinal girişi bu şekildeydi. Yani dışı çok bahçeli.
İki odalı.
Evet, iki oda. Burayı tabii bozdular, böyle değildi tabii buralar.
Hı hı.
Küçük bir ev. Şuradan hatırlıyorum. Bu var mıydı hatırlamıyorum ama direkt yukarıya çıkıyorduk. Buradan çıkılıyor şimdi.
Hı hı.
Burada bir merdiven vardı. Onu kaldırmışlar. Evin içinden yukarıya çıkılıyordu hocam.
Ha, evet. Hı hı.
Onu keşfetmeye çalışıyorum. Büyük bir ihtimalle buradan çıkıldı. Yani buralarda bir yerden.
Şu tarafta lahit vardı diye hatırlıyorum ben.
Ee, evin içinden çıktık yukarıya.
Hı.
Merdiven evin içindeydi ama onu şu tarafa aldılar.
Evet.
Dışarıya aldılar.
Vay canına, burada Yaşamış normal. Müze olmadığı için.
Lahitler var aşağıda bakın. Bir de mozaikler var arkadaşlar. Mozaikleri görüyorsunuz değil mi? Mozaik işlemeleri. Bunda yok. Bu küçük çocuk mezarıymış burası. Bak şurada var.
Aa. Aa.
Gördün mü? Burada daha çok var. Bak burayı daha rahat görürsün.
Aa.
Mozaikler üstüne ev yapılmış.
Mezarlar
E orada oturan kadın da o dönemde bilmiyormuş evin altında.
Duvar Yani burada bir şey olduğundan haberi bile yok yani.
Ne kadar değişik.
Bunlar tabii ev buralar üstünden yenildikten sonra ortaya çıktı.
Üstünde bir tabaka var hocam bunun hocam. Hiç görmemiş yani.
Yani altta, tabii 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 altta, tabii tabii hiç yok, burada haberi bile yok. Mezarların üstünde oturuyor evlerde. Kadının kendi tapulu evi yani.
Bütün milas Evet.
Bütün milas böyle.
İyi yatır diye kaçmamışlar hocam.
<laughs>
Yatır var diye kaçmamışlar yani.
Bilseydi oturamazdı belki.
Dede var tabii.
Belki de hocam. Yani.
Yukarıya çıkmak ister misiniz hocam? Yukarısı da var.
Çıkalım. Evet. Ama kamulaştırmanız da iyi olmuş. Ve bu asansör de güzel bir fikir.
Çok iyi oldu hocam. Çok iyi. Evet evet. Engelliler için özellikle. Evet, burası da önemli. Ee, o dönemde yaşamış olan bilginler, alimler.
İstanbul'un coğrafyası. Teksel on dokuzuncu yüzyılda çalışacaksanız bak Amerika şeyleri, gezi yazılarını okuyorsunuz. Biz başlıyoruz bir yerin tarihi olarak biraz uçuyor diye.
Tamam.
Ha, on dokuzuncu yüzyılda tekstil şunları demiş. En son buraları ziyaret ettiği Beşiktaş'a bir tasvir etmişler.
Buradan şey resmi.
Evet.
Onu şey yapabilirsin bak.
Hı hı, çektim.
Güzel bir mozaik çalışması çünkü. Çok güzel. Ben de mozaiklere de bayılıyorum.
Ha, eskilerin yapıları.
Evet hocam, öncesi sonrası var. Şu tablo çok güzel.
Aa, çok güzel, evet.
Ay evet. <laughs> Karya. Tam karya.
Ee, Enis bak, e, Milas Halısı Müzesi'nin şu anki orijinali, daha önceki hali. Halı Müzesi'nin şu anki hali, önceki hali.
Hı hı. Aa.
Burası da e, halı müzenin e, depo kısmı olarak kullanılan yeri.
Hı hı.
Önden hali, bu arka kısmı. Şimdiki hali bu.
Niye o kadar şey renkler tuhaf olmuş?
Evet. Bakın bu ev, şu ev de şu halde şu anda. Çok güzel, çok çok güzel oldu bu evde.
Merdiveni farklı yere koymuşlar. Oradan.
Şu anki hali bundan daha güzel yani. Bu da çok güzel bir çalışma ama bu ön tarafı, arka tarafı bu. Yani hani biz geçtik ya önünden.
Ha evet.
Hocamız dedi ya, bakın taşları anlattı size.
Evet, evet.
Arabayı koyduk hatta hocam. Orası.
Ha, aynen aynen. Ee, burası da e, ön kısmı burası, arka kısmı. Yani caddeden böyle gözüküyor orijinali.
Hmm, ay çok
Şuranın
Hı hı.
güzel.
mer arkası herhalde bu da.
Ha, bu ev, bu ev e, aynen orijinalindeki gibi restore edildi. Aynı şekilde merdiven duruyor. Bu evde hocam bizde e, genel sek- şey Yüksekokul Sekreteri Kemal Bey'in evi burası.
Hı hı. Ha.
Bağış yaptı.
Hı hı. Aa, ne güzel.
Yani e, şeye verdi evini.
Hı hı.
Yani Kemal Bey'in eşinin ailesinden kalma evdi yani, onun kendi evi değil de.
Bedelsiz. Hı hı.
Burası da biraz önce girdiğimiz, o ilk girdiğimiz etnografya müzesi olan olarak kullanılan ev.
Ha evet evet. Hı hı. Ahşap bölümler hemen e,
Evet evet aynen.
dökülmüşler. Evet.
Dökülmüş dökülmüş böyleydi zaten.
Hı hı.
Ben buraya işe yani başladığımda da böyleydi ev. Çok kötü durumdaydı.
Hı hı.
Evet, bu da o bütün o kompleksteki binalarda Hekatomnos'un mezar yapısının olduğu alan. Biz oradayız. Aynen öyle. Biz oradayız.
Burcu'nun takipçileri de bu sayede bütün Milas'ın kültürel, kültürel değerlerini görmüş oluyorlar. Herkese sevgiler, selamlar.
Hocam yol var mı?
Yol yokmuş. Ben kendimi fazla kaptırdım.
Herkesin içinde bir televizyoncu ruhu vardır.
E, tabii.
Cenk hocam çok destekçim.
İstersen bir konuşma da yapayım.
Çok isterim.
Yapayım, şimdi kayıttasın. Evli diye başlayan bir konuşma yap.
Replikasyon hocam. Replikası çok başarılı değil ama ha, yani figür olarak üstündekinin aynısı olduğu için yani Hekatomnos burada.
En azından hangi figürler olduğunu görüyoruz.
Hakikaten.
Bana verseler süper eskitir bunu.
Ha,
<laughs> Tanıyamazlar.
Neyse böyle böyle kalsın.
Keşke öyle olsaymış hocam. Keşke otururken
Evet.
Ha? Aslana saldırıyor. Aslan şey yapıyor.
Hı hı.
Saldırıyor. Bu da ona saldırıyor. Şey. Burada da e, duvardaki, yani bunun etrafındakileri anlatan e, durumlar söz konusu.
Hı hı.
Daha önce geldiğimde yukarı çıkmamıştım ben. Fark etmemişim herhalde.
Öyle mi?
Burcu. Hmm.
Bu Seher.
Zaman demek. Öyle mi?
Şeyi
Hekatomnos buymuş.
O yukarıdaki ciğer ve köfteleri.
Yakışıklı. Saçı uzunmuş bak. Evet, tam benim tipim. <laughs> Uzun saçlı.
Benim kaldığımda senin
Neyse bu, bu kısmını kesersin artık.
Bayıldım.
<laughs> Lütfen sosyeteye rezil olmayayım. Hekatomnos'a göz koyan bir sanat tarihçisi adayı.
Kameraman gel.
Tamam.
Hava da mis gibi oldu yağmurdan sonra.
Evet. Yağmurdan sonraki güzel ışık bizi kutsa. Vay canına, ne kadar güzel görünüyor.
Evet, gerçekten.
Cenk Hocam, sizden e, bir röportaj. <laughs>
Muğla'yı çok seviyoruz.
Evet, lütfen yani şuraya bir çekmek istiyorum.
Milas'ı daha çok seviyoruz.
Evet. <laughs> Öğrenci arkadaşlarım, sizden de bir şeyler bekliyoruz.
Beğeni yapmayı unutmayın.
Ay, tam bir YouTuber. Evet, senden.
Abone olup zili çalın.
Abone olun.
Zili şey çalacak gerçi Burcu.
O beğeni yapmayı unutmayın. Bazen bir şey tarifi almak için buluyorum. Kanalımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Mutlaka onu
Evet.
Çok önemli.
söylüyorum.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
O Ya şu short, shortslarda daha beter.
Destekçi olmak lazım.
Böyle adam eliyle gösteriyor. O kısa, artık kısa videolar, Instagram'daki kısa videolar gibi YouTube'da da çıktı. Adam eliyle gösteriyor. Burada şey, bir buna basın, bir de buna basın, ondan sonra izleyin diye.
Evet, buradan iniliyor hocam. Siz geldiniz mi hocam daha önce?
Hı hı. Yok hayır.
Şimdi bu böyle devam ediyor.
Hı hı.
Ee, şu kısımdan geliyor. Şuraya iniyorsunuz aşağıda, bakın şuradan gözüküyor daha iyi.
Hı hı.
Buradan bayağı bir aşağıya iniliyor.
Evet.
Tekrar şöyle bir dolanıyor. Bunun kısmından devam ediyorsunuz.
Hı hı. Hı, mezar odası.
Aşağıda mezar odası, evet.
Evet.
Mezar odasında burada bir Rabia var. Bizim restorasyon öğrencimiz.
Hı hı.
O da mezar odasının nemini ayarlıyor.
Hı hı.
Hocam diyor, ben diyor şimdi Hekatomnos'un suyuna bakıp geliyorum. <laughs> Arkadaşlar burası şey, sergi var. Görmek ister misiniz? Müzeler haftasında açılmış sergi.
Hı hı.
Olur. Görelim hocam.
Ee, Şenol Bey'in
Buyurun hocam.
Hmm, şey merdivenli.
dedi, ben tanımıyorum Ahmet Şenol. Duydum gerçi ama.
Gülme, sıra sana da gelecek.
Yok.
Burada çok güzel bir sergi açtım.
Hı hı.
Geleneksel sanatları var.
Merdivenlerde bir tripod da şuraya koyup böyle merdivenlere.
Ay.
Merdivende bir selfie alırız değil mi?
Çok güzel.
Bunlar orijinal yalnız. Bu ağacın kendi orijinalleri. Evet, yani bu dalların kendisi var. Bu da orijinal. Halk kültürü etnografik ürünler sergisiymiş.
Ha, bastonlar ne kadar güzel.
Hocam benim bir de bebek koleksiyonum var biliyor musunuz? Ama yabancı ülke, yani geleneksel bebekler. Her ülkeden. Öyle mi? Tabii.
Ha.
Hamam tası. Bu yeni ama. Orijinal yeni bu. Eski değil çok.
Hı.
Eskileri çok güzel. Balıklı. İki tane olur. Çapraz durur bunlar. Balıklı hamam tası Osmanlı'da çok önemlidir.
Hı hı. Tosun Paşa'da Şener Şen kafasına.
Bir diziye de konu olmuştur hocam geçmiş dönemde.
Evet.
Yani bu dönemde hatta.
Evet.
Hangi diziydi? Güzel Günler.
Hay Allah'ım yarabbim.
Evet.
Çocuklarım varmış. Şey. Bakın bu çok başarılı olmuş. Ben bunu çekmek istedim çünkü arkadaşlar bu kolon dokumacılığının minyatürü. Ee, yer tezgahı, gezdirilebilir tezgahlar.
Hı hı.
Dokuma anlatırken size anlatmıştım bunları, hatırlıyor musunuz?
Evet. Hatırlıyoruz.
Ne hocam?
Şu minyatür yer tezgahı, kolon dokumacılığı. Bak anlatırken anlatmıştım ama minyatürü çok güzel olmuş.
Evet evet.
Ha, terazi, tartı.
Ben şunu çekeyim.
Ben bir çekeyim.
Tamam. Milas'ın geleneksel sanatları. Ha.
Şurayı biliyor musunuz peki? Böyle bir şey gördünüz mü hiç? Kesin bir yerde vardır da.
Evet. Antalya'da. Hmm. Ha, kadınların sırtında falan olur çay topluyor.
Sırtındaki özel e, sepet bu. Karadeniz, Rize. Bu orijinal.
Ya sanki halk uzman, halk bilimi uzmanıyım gibi sırtındaki sepetin ben olayım hamali diye.
Öyle doğru hocam. Öyle şarkıları var ya, sırtındaki sepet.
Ya hocam benim babam Mozart'larla büyüttü ama bunları da biliyor musun?
Vay canına.
Ya vallahi şaka.